Son zamanlarda YouTube'a giriyorum ve bir sürü yeni telefon incelemesi vesaire var. Evet, yeni iPhone'lar, Samsung'lar, farklı markalar. Hepsinde çok güzel gelişmeler var. Gerçekten heyecanlı ama sonuçta onlar bir telefon ve her sene yeni bir telefon çıkıyor ve biz buna çok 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 alışığız. Ama elimde öyle bir ürün var ki yani bu ürün belki de 10 sene sonra aynı hani 2007'de dokunmatik telefonları çıkarmıştı ya ve Nokia'yı falan piyasadan sürmüştü. Belki de bu gözlükler bundan sonra dokunmatik telefonların sonu olacak. Şimdi bu çok iddialı veya abartılı gelebilir çoğunuza ama ben bu gözlüğü bir aydır kullanıyorum ve hatta Reels'larımı veya Shorts'larımda görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ben çok yeni bir teknoloji. Tabii ki çalışması için bir telefona ihtiyacı var hala. Ama bu kadar hızlı ve bu kadar başarılı bir şekilde ilerleyen bir teknolojide ben şahsen iddialı konuşmayı göze alıyorum. Elimde gördüğünüz bu ürün size tanıdık gelebilir. Hani bu Meta ve Ray-Ban'in beraber çıkardığı gözlükler var ya. Evet, ondan. Ama şimdi YouTube'da gördüğünüz diğer incelemelerde Meta'nın Ray-Ban 2 modelini inceliyor diğer insanlar. Hatta Ekin Kollama falan da en son incelemişti. Ve işte bulamadığı bir ürün vardı. O ürün de bu ürün. Meta Ray-Ban Display arkadaşlar bu. Sadece klasik işte diğer Ray-Ban'ler, diğer Meta Ray-Ban'ler gibi görüntü kaydetme özelliği veya Meta ile konuşma özelliği yok. Aynı zamanda camın içinde sağ altta bir ekran var. Ve Meta bu ekranı o kadar hızlı geliştirdi ki bir yıl önce bu bir prototipti. Gerçekten çok pahalı bir prototipti. Aynı zamanda hani aşırı kaba duruyor. Tamam, bu da kaba duruyor. Yani taktığınız zaman bunda bir iş olduğunu anlıyorsunuz. Ama ben duruşunu seviyorum. Kalın durması bence kötü değil. Farklı da bir imaj katıyor. Hatta bunu kullandığımda çoğu insan bana işte Iron Man, Tony Stark şakası falan yapıyor. Şimdi gelin bu gözlüğü biraz daha yakından inceleyelim. Öncelikle kılıfı bu şekilde. Bence çok güzel bir tasarıma sahip. Şurada da bir Type-C girişi var. Bu kılıfın en sevdiğim özelliği şu. Böyle açıyoruz. Bence biraz fütüristik bir tasarıma, hatta biraz değil bayağı fütüristik bir tasarıma sahip. Hemen girişte şu Meta Ray-Ban Display ve şurada işte Meta logosu karşılıyor bizi. Bunu böyle buradan rahatça çıkarabiliyoruz. Şimdi bu sadece bir kılıf değil, aynı zamanda bir power bank görevi görüyor. Çünkü bunu aktif bir şekilde kullandığınızda 3-4 saatlik bir pil süresi var. Bununla beraber bayağı yükseliyor. Yani galiba 20 saatleri falan buluyordu. Emin değilim, eklerim buraya. Bunu arkadaşlar tabii böyle çantanıza ya da işte herhangi bir şekilde cebinize falan koymanız mümkün değil. Bunu ne yapıyoruz? Geliyoruz bu şekilde. Sağdan soldan katlıyoruz. Burayı böyle yapıp böyle incecik, neredeyse cebime sığabilecek seviyede bir inceliğe ulaşıyor ki bence çok güzel bir tasarım. Çünkü bunu yanımda taşıyacağım illaki veya işte bunun şarjı bitince takmak zorunda olacağım ister istemez. Hani yanımda ekstra bir boyut taşımak istemiyorum. Bence kılıfı güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda yazın lütfen. Bunun yanında bu gözlük zaten başlı başına bir sihir gibi bence. Ama diğer bir sihir de bu band. Neural Band diye okunuyor galiba. Tam emin değilim. Bunu böyle takıyorsunuz. Çok kolay takımı. Şuradan şöyle sıkıp zaten burada bir manyetik tutucu var. Direkt bileğinize Bir Apple Watch gibi. Apple Watch'tan daha hafif ve daha ince tabii ki. Bence estetik de duruyor. Neden sihir gibi? Çünkü aslında bu bir EMG cihazı. Yani bir elektromiyografi deniliyor galiba. Ne yapıyor bu? Şimdi burada ben hareketler yapıyorum gördüğünüz üzere. Ya da böyle böyle. Burada çok ince sinir hareketleri, oynamaları var. Şimdi bu sinir hareketlerini hassas bir şekilde algılayabiliyor ve benim yani ne yapmak istediğimi anlıyor aslında ve display'i bu şekilde yönetiyorum. Sadece bu kadar değil, sinirleri de. Yani sonuçta ben bu hareketi yapmak için beynimden bir elektrik gönderiyorum ve bu cihaz bu elektrik akımını da okuyabiliyor. Bu sayede neredeyse hatasıza yakın hani çalışabiliyor. Ama tabii ki hatalar illaki oluyor. Çok yeni bir teknoloji dediğim gibi, pahalı da bir teknoloji. Fakat dediğim gibi bir yıl önce böyle bir cihaz yokken bir senede bunu yapabilmeleri bile bence bayağı büyük bir başarı. Eğer bu telepati gibi duran şey bile sizi heyecanlandırdıysa öncelikle şu videoyu bir durdurun. Lütfen bir gidin abone olun, like atın, videoya desteğinizi gösterin ki ben de daha fazla böyle video yapabileyim sizin için. Gözlük evet kalın ve bir tık ağır normal güneş gözlüklerine göre ama bence yine o kadar ağır değil. Tahminimce 50 gram falan olması lazım bu gözlüğün. Tabii ki uzun kullanımda şu yanlar bir tık sıkabiliyor ama bence hani bu teknolojiye göre okey şu an. Şimdi gelin ürünü kuralım. Ürünü kurmak için Meta AI uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Meta AI uygulamamızı indirdik ve tıklıyoruz buna. Bu gözlüğü kullandığınız zaman ve bu gözlüğe hani story attığınız zaman izlenmeleriniz daha yüksek oluyor. Burada diğer metalar da var gördüğünüz üzere. Hatta Oakley'in de Meta ile ürettiği bir gözlük var ve o da burada. İncelenmesini istiyorsanız bunu da inceleyeceğiz. Hatta şöyle göstereyim size. Bu da özellikle sporcular için üretmiş oldukları bence çok güzel bir gözlük yine. Evet, şimdi Meta Ray-Ban Display and Meta Neural Band diyor. Kapalı bir şekildeyken şurada bir tuşu var. Buna 5 saniye basmamı istiyor. Ve 5 saniye bastığımda şurada çok hafif bir beyaz ışık yanıp sönüyor. Görüyor musunuz? Ve evet, direkt buldu cihazı ve connect diyorum şu an. Şimdi bu band'i bağlayacağız. Şu an eşleşmeyi yaptık. Şu an ikisini de eşledik. Evet, your devices are up to date diyor. Şurada bizim bir kemiğimiz var ya. Onun üstüne gelmesin diyor. Onun hemen arkasına gelsin diyor. Hemen onu düzeltelim. Yani şu kemiğinize değmemesi lazım. Evet, Ray-Ban'i takıyorum. Şimdi diyor ki buradaki tuşa basarak fotoğraf çek. Çektim. Şu an yani çektiğimde muhtemelen ışık parlamıştır burada ve direkt sağ ekranın altından görebiliyorum. Şimdi uzun basıyorum. Uzun basınca evet, şu an video kaydı alıyorum ve şey çok güzel bir şey. Hani ne çektiğinizi görebiliyorsunuz ve siz şu an benim ne gördüğümü göremiyorsunuz. Bir noktada güzel, bir noktada tabii iyi değil. Etik anlamda iyi değil. Yani çünkü gizlice birilerini çekebilirsiniz. Bakın şöyle yaparak ekranı sağa sola kaydırabiliyorum. İleri, aşağı. Bayağı iyi bir şey. Yani şu an gerçekten bilim kurgu filminde gibi hissediyorum. Bir de tabii komik de gözüküyorum çünkü şu an alt ekrana bakıyorum hani size bakmak yerine. Şimdi böyle yapıyorum ve seçiyorum uygulamayı. Evet, şimdi volümü değiştireceğiz. Bence asıl güzel şey de bu. Hani bununla, bu hareketle zoom da yapabiliyoruz. Şimdi volümü değiştirmek için arkadaşlar tutuyorum.
Great. You can do this gesture anytime to adjust the volume.
Şu an siz de sesi alıyorsunuz. Bakın kısıyorum. Şu an duymuyorsunuzdur muhtemelen. Ben duyuyorum. Şimdi günlük hayatta olduğumuzu düşünelim. Sabah uyandım. İşte kahve falan hazırlayacağım. Takıyorum bunu. Bir yandan kahvemi hazırlıyorum. Sonra o sırada hava durumuna bakabiliyorum. Sonrasında işte mesela bir arkadaşım arıyor beni. Direkt işte telefonu cebimden çıkarmak veya işte yanımda taşımak yerine, bu zaten telefonuma bağlı. Direkt telefonumla konuşabiliyorum. Ve ses kalitesi bence bayağı iyi. Hatta video ses kalitesini de göstereceğiz birazdan. Bu arada cihazda sürekli ekran açık olmuyor. Ekranı açmanız için böyle iki kez dokunuyorsunuz ve şu an geldi. Videoya başladım. Ve normal açıda görüyorsunuz beni şu an. Yapmam gereken şey, bunu alıyorum. Hatta şu parmağımı göstereyim size de. Böyle yapıyorum. Ve bakın, gördüğünüz üzere zoom yapabiliyorum. Cihazı görebiliyorsunuz. Bunu tabii dışarıda da test edeceğiz birazdan. Ve sonra böyle yapıp kaydı durdurdum. Buradan da durdurabilirim. Şimdi bunu çıkaralım hatta direkt. Bu cihazın bir diğer avantajı şu. Meta'nın olduğu için birçok kullanacağınız uygulama direkt kendi ürettikleri uygulama. Yani Instagram, WhatsApp. Tabii haritalar falan filan yine Meta'nın haritası var. Google'ın yok henüz. Olur mu onu da bilmiyorum. Sıkıntı şu. Bir noktada evet Instagram'ı falan çok akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Reels izleyebiliyorsunuz. Ama zaten bence bir noktada algımız, ilgimiz bu kadar düşmüşken, yani uzun video izleyemezken artık insanlar, hani en azından burada bir ekran var ve ekranı alıyorsun, açıyorsun falan filan. Burada direkt gözünde bir ekran var ve bu artık bana hani bir noktada tehlikeli geliyor. Sürekli Reels kaydırmaya mı başlayacağız? Ya da sürekli işte bir şey artık daha rahat tüketebilir, daha tembel insanlara mı dönüşeceğiz? Bilmiyorum. Bu üründe eleştireceğim noktalardan biri de budur. Ama tabii ki düzgün kullanılırsa her teknoloji gibi, hani yapay zekadan bahsediyoruz. Yapay zeka da öyle. Düzgün ve faydalı şeyler için kullanılırsa işimizi çok çok kolaylaştıracak bir şeye dönüşebilir. Ne anlamda? Yani en başta şunu düşünüyorum. Arabadasın ya da arabayı boş ver, sokakta yürüyorsun, bir gezidesin, seyahattesin vesaire. Normalde haritalarda bir yere gideceksin. Sürekli işte telefona bakıyorsun, telefonun ekranını düzgün göremiyorsun, dışarı güneşli oluyor, telefon ısınıyor, pilin bitiyor vesaire vesaire, bir sürü problem var. Bu yani direkt takıyorsun, sağında bir harita var ve işte tak, telefonu al, bekle, telefon ısınsın derdin yok ki dışarıda gayet ekranı net bir şekilde gözüküyor. 5000 nite varan bir parlaklığı var. Çok rahat dışarıyı görebiliyorsunuz yani kısacası. Sallıyorum, ben bisiklet sürmeyi seviyorum. Bisiklet sürerken işte müzik değiştireceğim. Yani bisiklet sürerken telefonumu alıp müzik değiştirmek çok sağlıklı bir şey değil. Yapılabilir ama sağlıklı değil. Aynı zamanda Watch'umu da kullanabilirim. Apple Watch tabii ki bir nebze daha kolay. Hatta Apple Watch'ta da bir harita uygulaması var, biliyorsunuzdur belki. Ben özellikle Hollanda'dayken Apple Watch'un haritalarını kullanıyordum ama bu da bir noktada işte bak bak çek, hani bazen kayıyor falan, böyle kötü duruyor falan filan. Bunda öyle bir derdiniz olmayacak. Direkt ekranın sağına bakıp devam edebileceksiniz. Bence güzel bir şey. Aynı zamanda işte Meta AI ile konuşup müzikleri değiştirebileceksiniz. Yani aslında biraz ürünü fazla övdüm. Farkındayım.
Ama gerçekten şunu denediğinizde beni çok net anlayacaksınız. Hani dokunmatik ekranlar ilk çıktığında vay be demiştik ya, nasıl olabilir falan iPhone'lar ilk çıktığında. Bence bu onun bir 10 katı. Neden? Çünkü artık normalde şu an sallıyorum bir şey çekeceğim. Ben ve çekeceğim şey arasında bir ekran var. Yani yine bir arada bir şey var. Artık bunu taktığımız zaman arada bir ekran olmayacak. Yani tabii ki burada bir ekran var, okey, ama artık bakmamı gerektirecek bir şey bile yok. Ne gördüysem, hani şu an ekranı kullanmıyorum mesela, açmadım. Şu an direkt buna basıp sizi çekebiliyorum ve çektim. Evet. Ne gördüysem onu çekebiliyorum veya ekran olmadan direkt işte onaylayabiliyorum, konuşabiliyorum. İşte Meta AI'ya bu nedir diye sorabiliyorum. Bence bu teknolojide en az dokunmatik telefonlar gibi büyük bir devrim. İlk iPhone çıktığında 2007 idi. Ben o zamanlar 6 yaşında falandım ve o zamandan bu yana kadar bu telefonlar hayatımızı domine etti. Her yerde artık, her noktada telefonlar ve dokunmatik ekranları kullanıyoruz. Ve gelecek de bence burada duruyor gibi. Tabii eleştireceğim bir nokta da şu. Bu gözlüğün vaadi aslında işte gerçek dünyayla sizin aranızda bir engel, bir telefon, bir dokunma koymamak. Direkt kendiniz o sanal dünyaya kendinizi sokabilmeniz aslında. Bütün o VR gözlüklerin olayları falan da. Ki VR gözlükler bence o kadar kullanışlı ve geleceği çok olan şeyler değil gibi şu an benim görüşüme göre. Bunlar ama öyle değil. Ama sıkıntı şu, işte kullanıyorsunuz. Pili maalesef çok hızlı bitiyor. Çıkaracağım ben bunu, işte case'e takacağım, sonra olmasını bekleyeceğim falan filan. Bu şu an o vaat ettiği şeyi karşılayamıyor. Ama şöyle bir şey de olabilir. Yani daha bu o kadar yeni ki Meta belki bu üründen hani donanım anlamında zarar bile ediyor olabilir. Ki zaten çok az üretiliyor. Yani bir sürü insanın bunu bulamadığını görmüşsünüzdür. Ki zaten bu herkesin alacağı bir ürün de değil. Bu ürün teknolojinin en son doruklarını kullanmayı seven ya da işte böyle şeylere, bu tarz şeylere ilgisi olan ve parası da olan aynı zamanda. Çünkü pahalı da bir ürün. İnsanların ulaşabileceği bir şey şu anlık. Tabii ki işte benim iddiam şu: 10 sene içerisinde telefonları yavaş yavaş daha az belki. Hani tarihe gömmek çok iddialı olur gerçekten. Ama daha az kullanacağımız bir döneme girebiliriz. Şimdi gelelim benim uzmanlık alanıma. Ben bir zamanlar videografırlık yaptım arkadaşlar ve aynı zamanda kendimde bir içerik üreticisiyim zaten. Shorts ve Reels olarak biliyorsunuz. Bu kameralar ne kadar iyi? Yani bir iPhone'la kıyasladığımız zaman gerçekten hani iyi bir görüntü kalitesi var mı? Şöyle Ray-Ban 1'i bir arkadaşım kullanıyordu. Bayağı kötü Ray-Ban 1. Leş diyebileceğim bir görüntü kalitesine sahipti. Ama Ray-Ban 2'de onu bayağı düzelttiler. Zaten binlerce video bulabilirsiniz. Ama gelin şimdi bunu Türkiye'de ilk defa bu kanalda inceleyelim. Şu an çektiğim görüntüleri görüyorsunuz ekranda. Önceki modellerdeki en büyük sıkıntı şuydu. Tamam, çektiğiniz şeyi, yani gördüğünüz şeyi çekiyordunuz ama aslında çektiğiniz şeyi göremiyordunuz. Bu bence bir dezavantajdı. Çünkü hani ışık nasıl, görüntü gerçekten doğru şeyi mi çekiyorum falan filan gibi aklınızda böyle soru işaretleri kalabiliyordu. Burada direkt ekranda ne çektiğinizi kendiniz görebiliyorsunuz ki bu çok büyük bir avantaj. Tabii ki bir GoPro veya işte bir Insta360 stabilizasyonu yok. Çünkü GoPro'ların o lensiyle, o stabilizasyon aralığıyla şu küçücük şeyi bir tutamayız. Yani ama kafanız böyle çok hızlı sallandığınızda falan sallanmalar oluyor. Ama şöyle bir şey göstereceğim size. Ya sallıyorum.
POV çekim yapacağım. Ya bunu takıp bunun rahatlığı mı? Yoksa işte bunu alacağım ki GoPro'dan çok çok daha küçük. Bunu alacağım. Bu da iyi bir cihaz bu arada. İşte bunun için ekipman takacağım. Tabii ki bu çok daha pratik ve işte günlük hayata daha rahat uygulanabilir bence. Bunların stabilizasyonu tabii ki daha iyi olacak. Sonuçta arada büyük bir fark var. Ama ben olsam tabii ki ya bu çok daha rahat ve tercih edilebilir duruyor. Gelin şimdi bir de mikrofonlar falan nasıl çalışıyor, dışarıda nasıl duyuluyor onları inceleyelim.
Şu an elimde iPhone 16 Pro var ve iPhone 16 Pro ile aynı görüntüyü çekiyorum gördüğünüz üzere. Şöyle sallasak.
Yani bence zaten bunun teknolojileri bu yanda duruyor gördüğünüz üzere. Bayağı iyi mikrofonlar kullanmışlar ve güzel bir teknoloji sığdırmışlar diye düşünüyorum içine. Bir de gelin şimdi Meta AI'yı kullanalım. Bu zaten diğer Ray-Ban'lardaki Meta AI ile aynı. Sadece konuşuyorsunuz ve işte hava durumunu sorabiliyorsunuz, işte müzik açtırabiliyorsunuz. Etrafınızda gördüğünüz nesneler işte bu nedir diye sorabiliyorsun. Ama bundaki en büyük özellik şu. Ben sallıyorum İspanya'ya gittim ve İngilizce bilmeyen biriyle konuşacağım. Ne yapacağım? Bunu takıyorum. Adam İspanyolca konuşuyor ve anında bana İngilizce olarak anlık çeviri yapabiliyor bu cihaz. Ki bu işte Japonya'ya gitmeyi falan düşünüyorum. Orada falan benim aşırı işime yarayacağını düşünüyorum. Çok büyük bir kolaylık bence. Şimdi Meta ile konuşalım. Hey Meta, take a photo. Gördüğünüz gibi böyle çekebiliyorum falan filan. Evet, ürün incelememizin sonuna geldik. İlk videomuzun sonuna geldik. Şu an tekrar gördüğünüz üzere kılıfına koyuyorum güzel bir şekilde ve şu an o kendisi şarj oluyor. Evet, videonun başındaki soruya dönelim. Telefonların sonu geldi mi? Tabii ki henüz değil. Bu gözlükle Call of Duty oynayamazsınız veya işte ne bileyim uzun mailler yazamazsınız. Telefon gibi kullanışlı değil henüz ki kullanmanız için bir telefona ihtiyaç duyuyor. Ama aslında bu cihaz bana unuttuğum bir şeyi hatırlattı. O da başımı kaldırmayı. Yani çok faydalı, çok şey bir cihaz olarak anlatmıyorum bunu. Yıllardır telefon ekranlarına bakmaktan boynumuz büküldü ve belki bu cihaz bir noktada bunu düzeltecek bir şeydir diye düşünüyorum. Yani kısacası bu basit bir ürün incelemesi değildi. Bu video belki de önümüzdeki 10 yılın bir fragmanı niteliğinde diyebilirim. O kadar iddialıyım. Ve ben bu teknolojiyi seviyorum ve en önden izlemeye niyetliyim. Bu benim YouTube'daki ilk uzun format videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım Reels'taki ve Shorts'lardaki kaliteyi burada da gösterebilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sırada incelememi istediğiniz başka bir ürün var mı? Lütfen yazın. Ben de onları almaya, getirmeye çalışayım. Kendinize dikkat edin. Bay bay.